Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere yapacağım işlem, haklarınızı kontrol edip, düzeltip, hiçbir sıkıntı yaşamadan normal bir şekilde yaşamanızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlem üzerinizdeki korkuları, zevali hakları hepsini yok edip hayatınızı normale çevirecektir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetimizi ettikten sonra gerekli olan işlemlerinizde yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evli çiftlerin çocukları olmadığında, bu durum bütün sağlık problemlerine bakıldığında, hastanelerde tedbirler alındıktan sonra hiçbir şey yok, çocuk olabilir dediği halde.
Burada niye ben hiç yemeğe denk gelemiyorum ya? Neden? Açım ama yemek yok.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, küslerin barışması, aile içindeki kardeş, özellikle küslerin barışması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle aile içindeki küsler barışıp bir araya geleceklerdir. Bu işlem için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.